Arkadaşlar merhaba. Milli mücadelenin son muharebeler döneminin son videosuyla karşınızdayım. Bildirim zillerini açsanız, kanala da abone olsanız, videolarda beğenseniz gerçekten güçlendirirsiniz kanalımızı. Ben istiyorum ki bütün tarihi benle bitirin. Çünkü öyle özetler falan izliyorsunuz. Arkadaşlar özetle olacak bir iş değil bu. Bak ne sorular soruyorlar, ne sapıtık sorular soruyorlar. Tarih soruları gerçekten artık matematikle kapışıyor. Bilgi soruları matematikle kapışıyor. Öyle beylik soru falan aramayın. Öyle özetle olacak bir iş değil bu. Şu şöyle oldu, bundan dolayı böyle. Ben de anlatırım onu, onda bir şey yok. Yorumlardan ziyade bilgi ağırlıklı çalışın ve ayrıntılara girin. Bu işin özü budur. Şimdi büyük taarruzun sonucunda Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla taçlandıracağımız bir hadise. Doğru mu? Büyük taarruzu Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla taçlandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar Büyük Taarruz'da Yunan'ı döktün mü sen denize? Evet. Peki Batı Anadolu'nun Yunan işgalinden kurtarılmasından sonra sıra Trakya'nın kurtarılmasına mı gelmişti? Hatırla, Yakup Şevki'ye vermişler diye daha ihtiyatlı komutan yavaş yavaş Çanakkale'ye doğru sızsın. Oradaki İngilizleri çember altına alsın. Türk askeri birlikleri nereye yöneliyor? İzmir'den sonra Boğazlara. İtalyanlar ve Fransızlar İngilizleri yalnız bırakıyor. Çanakkale ve İzmit'teki birliklerini çekiyor. Ve Yunanları terk etmek istemeyen İngiltere dominyonlarından yardım istiyor. Ve Türklerle barış görüşmeleri için masaya oturmaya mecbur kalıyor. Aslında arkadaşlar ordu içerisinde General Harrington var ya, onun biraz çabasıdır. O dinlemeyecek merkezi. Çünkü Churchill'ler direkt oradan ne yapıyor? İşte General Harrington dedik. Direkt savaşa sonuna kadar devam etme kararı alıyorlar. Onların da sonuçta istikbali. Ve sonuç görüşmeler 3 Ekim 1921'de biraz İngiliz askerlerinin ne diyelim inisiyatifiyle olacaktır. Mudanya'da başlıyor. Taraflar arasında 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalanıyor. Şimdi görüşmelerine arkadaşlar TBMM adına Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa. İsmet Paşa'nın buradaki başarısı Lozan Anlaşması'na gitmesini sağlayacaktır. Lozan Anlaşması, Lozan Konferansı görüşmelerine gitmesini sağlayacaktır. Ve İtilaf Devletleri adına İngiltere'yi General Harrington, Fransa'yı Sharpey, İtalya'yı General Mombelli temsil ediyor ve görüşmelerde çok garip. Biz savaşı kimle yaptık? Yunanistan'la. Yunanistan çıkmıyor Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda. Adamların direkt maşa olduğunun kanıtıdır. Yunanistan'ı kim temsil etti? İngiltere temsil etti burada. Ve ateşkes maddelerinden arkadaşlar, anlaşmanın maddelerinden şunlar çıkıyor. Türkiye ile Yunanistan arasında çatışmalar artık sona erecektir deniyor.
Doğu Trakya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri verilecekti. Bak buraya çok dikkat edin, bunu sordular. İstanbul, Doğu Trakya, Boğazlar ve çevresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilecekse Osmanlı Devleti artık hukuken sona ermiştir. Osmanlı'nın fiili sona erişi 30 Ekim 1918 Mondros Ateşkes Antlaşması. Hukuki sona erişi aha bu Mudanya Ateşkes Antlaşması. Çünkü İstanbul, Boğazlar, Doğu Trakya bunların hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildiyse Osmanlı gitti. Peki her şeyiyle sona ermesi diye sorsa saltanatın kaldırılmasını getiren 1 Kasım 1922. Peki İtilaf Devletleri'nin askerleri barış anlaşması imzalanana kadar İstanbul'da kalmaya devam edecektir. Evet. Yunanistan kuvvetleri Meriç Nehri'nin gerisine çekilecektir. Tamam. Yunan jandarmaları da dahil Yunan kuvvetleri mümkün olunan en kısa sürede geri çekilecek. Tamam. Çekildiği yerler ise Türk tarafına teslim edecek ve bu tahliye en fazla 30 gün içerisinde tamamlanacak deniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti güvenliği ve asayişi sağlamak için 8.000 kişilik bir orduyu tahsis edebilecek Doğu Trakya bölgesinde arkadaşlar. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Doğu Trakya'nın tahliyesi tamamlanana kadar bu bölgede herhangi bir askeri faaliyet yürütebilecek ama güvenlik için jandarma birliği bulunacak deniyor. Müttefik ordularının 7 taburu Doğu Trakya'yı işgal edecek ve asayişi sağlayacak deniyor. Şimdi ne oldu? İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan alındı, bunu sordular. Bak hani burada sonuçta sıcak bir çatışma yok. Tamam, büyük taarruz tabii ki bunda etkili ama hani sıcak çatışmayla savaşa savaşa ele geçirilen yerler değil. Bu bölgelerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmasından Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdirilmesi anlamına geliyor. İki soru arkadaşlar, bak önemli. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması geçerliliğini yitirdi. Mondros'u fiilen sona erdiren derse Mudanya, Sevr'i fiilen sona erdiren derse Lozan Antlaşması, dikkat. Peki milli mücadelenin askeri safhası artık bitmiştir, tamamlanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun Mudanya'yla. İngiltere'nin Doğu Akdeniz politikası iflas mı ediyor? Evet. Ve İngiltere'nin Yunan destekçisi Başbakanı Lloyd George istifa ediyor. Arkadaşlar İngilizler de İngiltere'de karıştı. Yunanistan nasıl karıştıysa Büyük Taarruz'un sonunda darbe, doğru mu? Askeri müdahale oldu ya. Burada da Lloyd George istifa ediyor. İtilaf Devletleri Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle imzalayarak Osmanlı Devleti'nin sona erdiğini ve İstanbul'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim edilmesini kabul etmiş oluyorlar. Ve arkadaşlar bu anlaşma tabii ki Lozan Konferansı'na ortam hazırlıyor. Bak burada da bir fotoğraf verdik, daha duruyor. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı yerdir burası. Peki şimdi bak barış görüşmeleri. Bu barış görüşmelerinde Neler olacak? İki kere toplanıyor arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması 24 Temmuz 1923'te imzalanacak ya. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda İsmet Paşa önemli bir rol mü oynadı? Evet. Peki Mustafa Kemal Paşa aslında İzmir ve çevresini mi istedi? Bu görüşmelerin tamamlanması için Yunan zulmünü göstermek istiyordu. İzmir'de bak Yunanistan'ın neler yaptığını dünya kamuoyuna göstermek. Hem de sen kendi memleketinde bu barış görüşmelerini yaparsan elin daha kuvvetli olmaz mı? Evet ama kabul edilmedi. Sonuç ne oldu? Lozan'da görüşülmesine karar verildi. İsviçre'nin Lozan. Görüşmelerin tarafsız bir ülke, yani güya İsviçre'nin Lozan kentinde yapılması kararlaştırıyor. Arkadaşlar iki tane Lozan Antlaşması var. Bak birinci Lozan diye geçer Uşi Antlaşması. Trablusgarp Savaşı var ya, onun sonunda imzalanan. O öyle geçer. İkinci Lozan diye aslında bizim bunu belirtmemiz lazım ama Uşi diye artık o pelesenk oldu. Peki İtilaf Devletleri Lozan Barış Konferansı'na Türk tarafını temsilen İstanbul hükümetini de davet ediyorlar ya. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi eline güzel bir koz geçti. Saltanatı kaldırıyoruz. Arkadaşlar saltanatın kaldırılması Osmanlı Devleti artık siyasal varlığını ortadan kaldırıyor. Yani Osmanlı Devleti artık her şeyle bitmiş oluyor. Artık barış görüşmelerinde Türk tarafının tek temsilcisi olarak artık Türkiye Büyük Millet Meclisi kaldı. Burada yeri gelmişken devrimlerde anlatacağız ama saltanatın kaldırılması doğrudan hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir? Cumhuriyetçilikle. Dolaylı olarak neyle ilgilidir? Laiklikle. Sonuçta Osmanlı halifesinin elinden o gücü almış oluyorsun. Ve saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti artık her şeyle sona ermiştir. Bir daha tekrarlayalım. Fiili sona eriş Mondros Ateşkes Antlaşması. Hukuken sona eriş Mudanya Ateşkes Antlaşması. Her şeyle sona eriş nedir? Saltanatın kaldırılmasıyla olacaktır. Şimdi Mudanya Ateşkes Antlaşması var ya, oradaki başarısı nedeniyle Mustafa Kemal çok istemiştir. İsmet Paşa görevlendiriliyor. Dışişleri bak aslında o sırada var ya Rauf Orbay. Ama Rauf Orbay hiç istemiyor. Çünkü onun bir sabıkası var. Neydi? Mondros Ateşkes Antlaşması sabıkası, hatırla. Peki Dışişleri Bakanı seçiliyor ve Lozan Barış Görüşmelerine gidecek. Türk heyetinin başına kim getiriliyor? İsmet Paşa. Ve Lozan Barış Görüşmelerine gidecek 33 kişiden oluşan heyete Mustafa Kemal diyor ki sakın bu konularda taviz verirlerse, taviz isterlerse masayı devirme hakkınız var diyor. Biraz sonra söyleyeceğiz. Arkadaşlar Mustafa Kemal, İsmet İnönü'nün bembeyaz saçlarla simsiyah saçlarla gidip bembeyaz saçlarla döndüğü anlaşmadır bu. Orada da ayrı bir milli mücadele veriyor. Beni diyor zaten Mustafa Kemal söylemiş. Beni zaten tanıyamayacaksın geldiğimde. Orada da acayip bir savaş verilecektir. Şimdi Mustafa Kemal'in bu konuda istediği şeyler hep bağımsızlık. Unutma, ulusal bağımsızlık. Bir kere Ermeni yurdunu unutun. Bu konuda eğer bir taviz istiyorlarsa Ermenistan'la ilgili herhangi bir şey yok. Masayı devirin. Kapitülasyonlar konusunda herhangi bir şey istiyorlarsa masayı devirin. Orduda sınırlama falan istiyorlarsa masayı devirin. Hepsi bağımsızlıkla ilgilidir. O yüzden zaten ikinci konferans toplanacaktır.
Peki bu konferansa Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya, Romanya, Yunanistan ve Yugoslavya delegeleri katılıyor. Boğazlarla ilgili konuşmalarda ise bu görüşmelerde arkadaşlar Sovyetler Birliği, Bulgaristan delegeleri ve ABD gözlemci olarak yer alıyor. ABD hala günümüzde bile Lozan'ı onaylayan devlet değildir. Buna dikkat edin. Peki Lozan Barış Konferansı çok çetin tartışmalara sahne oluyor. Geçen senenin sorusu arkadaşlar. Çünkü bu öyle böyle değil. Yani Osmanlı'yla ne diyelim Avrupa arasında yüzyıllardır gelen bir nedir? Çetrefetli sorunların çözümüdür. Ve konferans 4 Şubat 1923'te bir sonuç elde edilemeden dağılıyor. Sebep? Aha buradakiler. Bunlar neydi? Ermeni kapitülasyon ortasında mı adamlar zorluyor? Biz de hayır diyoruz. Peki konferans görüşmelerinin olumsuzlukları hani sonuçlanıyor. O arada bir şey oluyor. 17 Şubat 1923'te İzmir'de İktisat Kongresi toplanıyor. Arkadaşlar burada bir mesaj veriliyor aslında. Ekonomide tam bağımsızlık kararı alınıyor ve diyor ki Lozan'a bir daha toplanacaksak biz burada sakın bu konuda bize gelmeyin. Kapitülasyonlar konusunda bize gelmeyin. Mesajın birisi budur. İkincisi nedir? Liberal bir modelin uygulanacağı söyleniyor. Yani hani adamlar işkillendi ya, Sovyet Rusya ile çok kankileştik biz milli mücadelede. Bunlar acaba sosyalist mi olacak? Yani sol bir şekilde mi yönetilecek? Biz Avrupa'ya liberal bir modelin uygulanacağı konusunda ne yapıyoruz? Bir karar alıyoruz, bir mesaj veriyoruz. Batılı devletler üzerinde de olumlu bir sonuca sebep oluyor bu. Ve adamlar ha bunlar evet liberal ekonomideler, sol olmayacaklar diyorlar. Ve kapitülasyonun aslında kaldırılmasında da bir ne diyelim etken olacaktır bu durum. İzmir İktisat Kongresi, buraya çok dikkat. Ve Türkiye İtilaf Devletleri'ne 8 Mart'ta verdiği bir notayla barış koşullarını içeren projesini açıklıyor. Bunun üzerine yapılan çağrıyla 23 Nisan 1923'te Lozan Barış Görüşmelerinin ikinci etabı başlıyor. 3 aylık direkt milli mücadelenin diplomasi kavgasıdır bu. 24 Temmuz 1923'te İsmet Paşa Lozan Barış Anlaşması'nı imzalıyor. Şimdi arkadaşlar bakalım sınırlar. Önce sınırlara bakalım. Bak 143 madde 4 bölüm. Bugün Paris'tedir ıslak imzalı tutanakları. Bunun öyle gizli maddesi şusu busu yoktur. Yani bayağı isteyen de zaten çıkarttırabiliyor Lozan Anlaşması'na. Bunu bir basmışlardı şeyden, bütün maddeleriyle basmışlardı da Yapı Kredi Yayınları mıydı neyse mesela. Şimdi sınırlara bakalım. Türkiye-Yunanistan sınırı tabii ki Meriç Nehri günümüzde de Türk-Yunan sınırı olarak kabul ediliyor. Bozcaada, Gökçeada, Tavşan Adası Türkiye'de kalıyor. Arkadaşlar hatırla, bunların hepsini biz Balkan Savaşları'nda, 1. Balkan Savaşı'nda kaybettik. Limni, Midilli, Eğriboz, Semadirek, bu Aldığı adaları herifler nerede götürdü abi? Birinci Balkan Savaşı'nda. Burada onaylıyoruz mu? Evet. Bozcaada, Gökçeada, tavşan bizde. Peki Türkiye'nin Ege kıyılarına yakın olan Yunan adalarını silahlandırılamayacağı. Hala bak bugün Yunanistan bunu yapıyor. Bunu kabul ediyor. Lozan'a aykırı bir maddedir. Ve 12 ada İtalya'da kalıyor arkadaşlar ki nerede kaybettiydik 12 adayı biz? Hatırlayın, 12 adanın kaybedilmesi neydi? Trablusgarp Savaşı'nın sonunda imzalanan Uşi, 1. Lozan diye geçmişti ya. Türkiye Yunanistan kıta sahanlığı da 3 mil. Bunu şimdi 6 mile, hani 6 mile çıkarttılar. 9 mil, 12 mil zorluyor da zorluyor ya. Kavgalarımızın temel sebeplerinden birisi de budur. Peki Türkiye, bak şuna dikkat edin. Tek halledilemeyen mesele Musul'dur. Lozan Antlaşması'nda bak tarihçiler çakaldır. Soruların gelişine dikkat edin. Eğer sana halledilemeyen tek mesele diye sorarsa Musul'dur. Ama aleyhimize halledilen ya da lehimize çözülemeyen meseleler var tabii ki. Boğaz'a bunlardan birisi. Ama halledilemeyen tek mesele Musul'dur. 8 ay içerisinde İngilizlerle Türkler arasında yapılacak bir anlaşmaya bırakılmıştır bu. Peki Türkiye-Suriye sınırı ne oluyor? 20 Ekim 1920'de Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda belirlenmiş sınırlar esas alınıyor. Hatırla, Hatay Türkiye sınırları dışında kalmıştı. Ne demişti Mustafa Kemal Hatay için? Benim meselem. Çok uğraşacaktır. 1939'da da ne yapacak? Almayı başaracak ama kendisi göremeyecektir. Peki Türkiye-Irak sınırı Musul sorunu nedeniyle Irak sınırı Lozan'da belirlenemiyor. Sorunun Türkiye ile İngiltere arasında yapılacak ikili görüşmelere bırakılmasına karar veriliyor. Lozan'da çözülemeyen tek sorundur. Bak tekrar diyorum, tek sorun budur. Arkadaşlar biz bunu ne yapıyoruz? İngilizlerle görüşmeler başlıyor. Haliç konferansları, şunlar bunlar. En son Şeyh Said isyanı çıkıyor ya. Türkiye buradan taviz vermek zorunda kalacaktır. 5 Haziran 1926'da Ankara Antlaşması'nı imzalayacağız. Ve Musul'u İngiltere'nin mandası Irak'a bırakmak zorunda kalacağız. Peki Türkiye-İran sınırında olay ne? 1639'da bir Kasr-ı Şirin vardı ya, Zagros Dağları sınır kabul edilir. İşte o aynen geçerli olacaktır. Kasr-ı Şirin Antlaşması zaten çok önce çizilen bir sınırdı. Üzerinden geçmişiz. Bulgaristan sınırı neydi? Yine 2. Balkan, hep bak Balkan Savaşlarına gidiyoruz sınırlarla ilgili. Meriç Nehri sınır kabul edildi. Peki Boğazlar arkadaşlar çözüldü mü? Evet, bak tekrar ediyorum, çözüldü ama aleyhimize çözüldü. Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesine bak. Uluslararası bir komisyon diyor ya. Komisyonu gördüğün anda bağımsızlığa aykırıdır. İsterse başkanlığı Türkiye yapsın. Yani yapıyorlar işte. Doğru mu? Peki Türkiye'nin boğazlarının her iki yakasında bak bu fena asker bulundurmamasına karar veriliyor. Montreux'da çözeceğiz arkadaşlar. Tam lehimize. Montreux'da çözeceğiz. Şimdi her iki tarafta asker bulunduramıyorsan sen boğazların güvenliği, İstanbul'un güvenliği tehlike altındadır. Ankara'nın başkent ilan edilmesinde bir sebep de bir gerekçe de bu olamaz mı? Evet.
Sonuçta asker bulunduramıyorsun. Dolayısıyla bu sorun Türkiye'nin bağımsızlığına aykırı çözülmüştür. Kapitülasyonlar arkadaşlar çok önemli. Adli, mali, idari, ekonomik ayrıcalıklar tamamen kaldırılıyor. Türkiye'nin bağımsızlığı yolunda en önemli adımdır Lozan'da kapitülasyonların kaldırılması. Şunu hemen bir şey yapalım. Facebook zaman tüneli yapalım. İlk kapitülasyonlar Ceneviz, arkasından Venedik, arkasından Fransa'ya kanun zamanda hazırlanıyor ama uygulanamıyor. 1569'da yürürlüğe giriyor ancak. Daha sonra o yüzyılın sonu, 16. yüzyılın sonunda İngiltere, Hollanda, sonra Fransa'ya ve Küçük Kaynarca Anlaşması Rusya'ya, hatta ondan önce Fransa'ya verilen ayrıcalıklar, kapitülasyonlar sürekli hale getiriliyor. 1740 kapitülasyonları ve bak buraya dikkat edin, Sovyet Rusya, Rusya'ya verilen kapitülasyonlar Moskova Anlaşması'ndan kaldırılıyor. Bütün dünyaya derse burada. Peki Osmanlı borçları. Burada kafayı iyi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki biz o sırada bu borcu alırken ki 1854'te aldık ilk dış borcu İngiltere'den. Ve diyoruz ki biz o sırada imparatorluktuk. Yani bizden bir sürü bir devlet ayrıldı. Onlara da harcandı bu paralar. Onlar da ödesin, biz de hazırız. Ve Türkiye'nin payına düşen borçlar taksite bağlanıyor. 1954'te son taksite ödeniyor arkadaşlar. Ve Düyun-u Umumiye vardı ya, Osmanlı Genel Borçlar İdaresi. Hani iflası açıkladık, bunu kurdu ya adamlar. Biz tahsil edelim sizin borçları, o da kaldırılıyor. Peki azınlıklar Türk vatandaşı olmasına karar veriliyor. Türk kanunlarına tabi tutulması yine bağımsızlıkla mı ilgilidir? Evet. Peki nüfus mübadelesi. Arkadaşlar İstanbul'da yaşayan Rumlar ile Batı Trakya'da yaşayan Türklerin yerlerinde kalması. Etabli deniyor buna. Yerleşik, dikkat. Diğer yerlerdeki karşılıklı değiştirilmesi. Diğer yerlerdekiler karşılıklı değiştirilecektir. Ki Rum Göçmenler Derneği vardı ya. Bu şeyden sonra, İzmir işgalinden sonra herifler Paso Anadolu'dan halkları alıp alıp Yunan halkını ne yaptılar? İzmir ve çevresine yerleştirdiler. Çünkü Wilson ilkelerinde ne diyordu? Bir bölgede hangi halk çoğunluktaysa o bölgenin yönetimi ona verilsin. Adamlar nüfusu çoğaltmaya çalıştılar İzmir ve çevresinde. Peki Fener Rum Patrikhanesi çok mücadele etti İsmet Paşa arkadaşlar bunda ve dışarı çıkartılması için, İstanbul dışına çıkartılması için çok, yani bizim Türk tezi buydu ama herifler ısrar ettiler. O zaman dedik ki ekümenlik yetkisini alırız. O ne? Evrensel. Bu senin bağımsızlığına aykırı bir şey adam. Düşünsene Osmanlı sınırları içerisindeki bütün Ortodoksların haklarını koruma gibi bir şey. İç işlerine müdahale gibi bir şey. Biz bunun medeni kanunla hukuki haklarını da alacağız. Bak hiç alakası yokmuş gibi görünüyor ama çok önemli. Değil mi? Medeni kanunda. Peki yabancı okullar geleceklerin Türk devletinin çıkartacağı kanuna göre belirlenmesi kararlaştırıldı ki bunu biz demişiz ki bu bizim iç işlerimizle ilgili. Lozan'da bunu söylüyoruz. Biz çıkartacağız, bir kanun çıkartacağız, ona göre belirlensin, kabul etmişler. Tevhidi tedrisat çıkacak ya, eğitim öğretim birleştirilmesi. Pek çok yabancı okul gümletilecek. Bununla en fazla kapışacağımız devlet de Fransa olacak, dikkat. Peki Yunanistan verdiği zararlara karşılık savaş tazminatı veriyor arkadaşlar. İki yer, Kara Ağaç ve Bosnaköy. Buralar çünkü gerçekten alçakça dövüştüler adamlar Anadolu'da. İki yeri savaş tazminatı olarak aldık. Peki şimdi önemi ve sonuçlarına bakalım.
Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı ve misak-ı milli İtilaf Devletleri tarafından resmen tanınmış mı? Bak buralardaki çakallıklara dikkat edin. İtilaf Devletleri Yeni Türk Devleti'nin ne diyelim varlığını Londra Konferansı'nda tanıdı. O neydi? Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları. Ama bağımsızlığını tanımak farklıdır. Misak-ı Milli'yi tanıdılar, bağımsızlığı tanıdılar Lozan Antlaşması'yla. Peki bu anlaşmanın yapılmasıyla Türkiye'yi parçalamayı öngören Sevr Antlaşması gitti. Şeyle ne gittiydi? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı götüren neydi? Mudanya. Sevr'i geçersiz hale getiren ne oldu? Lozan Antlaşması. Peki Türkleri Avrupa'dan çıkarmak isteye, yani aslında ne diyelim, ta Çin Kalesi'nin alınmasıyla başladı. Doğu sorunu vardı ya. Avrupa siyaseti Lozan'da iflas etti. Peki kapitülasyonlar kesin olarak kaldırıldı mı? Evet ve Türkiye Cumhuriyeti ekonomik özgürlük kazanıyor. Çok önemli hamle. Ulusal bağımsızlık yolundaki en önemli adım atılıyor. Verilen bağımsızlık mücadelesi ve bazı devletlere umut kaynağı alıyor. Umut. Zaten arkadaşlar bakın bu şeyden sonra bizim milli mücadeleden sonra kaç tane bağımsız devlet var? Hepsi manda himayeye girecektir. Yani sen bunların arasında atıyorum hadi 52 mi diyelim kabaca İslam ülkesi arasında tek bağımsız devlet olacaksın. Peki yani şeyden sonra milli mücadeleden sonra hepsi manda yönetimlerine giriyor. Rum ve ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir ilham kaynağı olacak bizim ne diyelim milli mücadele. Rum ve Ermeni iddiaları tamamen sona erdirildi. Evet, Ermeni yurdu falan selamette. Bu anlaşmadan sonra Batı devletlerle ilişkiler yumuşamaya başlıyor ve bu durum inkılaplara da ortam hazırlıyor mu? Artık dış ilişkiler olayı bitirdiysen. Peki askeri zaferler sonrasında siyasi zaferler kazanılmış mı? Tabii ki. İşte Lozan, Mudanya. Peki dış politikanın esasları belirleniyor. Yurtta sulh, dünyada sulh. Doğru mu? Barış sağlanır ki ilk zamanlar öyledir. Anlatacağım dış politikada. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan anlaşmalar kısa süre içerisinde geçerliliğini kaybederken Lozan hala geçerliliğini sürdürüyor mu? Evet. Öyle sona eriş mona eriş yok. Peki Lozan Barış Antlaşması'nı İngiliz, bundan bir soru yapmıştım arkadaşlar. Toynbee ve bunu sordular. Bunu yakaladık. Hemen hemen her konuda Türk istekleri KPSS'de çıktı. Bu soruyu yakaladım ben kitapta. Kitabımız var. Yayınlarımızı görürsünüz. Lozan'da müttefikler tarafından kabul edilmiş, yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinde ayağa kalkması ve dünyanın en büyük ulusları ile tam eşit koşullar içinde karşı karşıya gelmesi ve her istediğini kabul ettirilmesi şaşılacak bir şeydi. Bunu ben Lozan diye sordum. Ne, hangi anlaşma için söylemiştir diye Toynbee bunu Lozan Barış Anlaşması için değerlendirmiş. Peki Yunanistan adına imzalayan Venizelos hislerini nasıl anlatıyor? Derin bir melankoli ve hüzün. Zaten arkadaşlar adamlar dedim ya bugün de derslerinde anlatmıyorlar. Küçük Asya Seferi diye geçiştiriyorlar ya, kaç kere yenildiniz. Peki Türkiye devleti siyasi, ekonomik, hukuki bütün sınırlandırmalardan kurtulmuş ki kapitülasyonlara bağlamıştık. Tam bağımsız bir devlet olma yolunda önemli bir adım atıyor. Lozan Barış Anlaşması senin tapun oluyor.
Peki arkadaşlar, milli mücadelenin muharebeler dönemi, cepheler dönemi bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açın. Ayrıntılı işliyorum, ayrıntılı işliyorum. Öyle sağda solda özetler, mözetler, onlar hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz çünkü sorular artık öyle beylik gelmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.